Canım canım canım. İyiyimdi ben iyiyimdi ben rahatladım dedi, tamam mı?
Okuldan koronavirüs, varyantlı virüs kaptı. Çocuk kendinden geçti, kalbi durdu.
on iki günlük koronavirüsü tedavisinin ardından hastaneden taburcu edilen ve eve çıktığı gün kalp krizi sonucu hayatını kaybeden on bir yaşındaki beşinci sınıf öğrencisi Yiğit Benzer gözyaşları içerisinde son yolculuğuna uğurlandı.
Tamam mı çocuğum? Bekliyorum ben, bekliyorum ha. Bekliyorum her gece bekliyorum, her gece bekliyorum çocuğum. Her gece bekliyorum anne.
Yiğit Benzer'in cenazesi bugün Büyükoyumca Merkez Camisi'ne getirildi. Burada anne Gülşah Benzer ve ablası Ela Benzer birbirlerine tutunarak gözyaşı döktüler.
Güzel oğlum. Canım oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum. Canım, canım. Canım, canım rahat uyu yavrum. Yavrum rahat uyu çocuğum, çocuğum dinlen. Oldun ya yavrum yanmadan çocuğum. Kocaman oldun.
Doğum evine gittik. Doğum evinden tıp fakültesine, tıp fakültesinden on iki gün tedavi, ardından taburcu, eve geldik. Çocuk kendinden geçti, kalbi durdu. Yani iyileşti diye taburcu edildi. Yani ekstra ilaçlar da verilmiş, değer de verilecekti ilaç. Pulmoner akciğer tansiyonu rahatsızlığı vardı. Yani e, kalbe, kalple akciğerde e, vardı. Bir rahatsızlıklar vardı.
Kıymetli kardeşlerimiz, bir kardeşimiz, yavrumuz, Yiğit kardeşimiz aramızdan ayrıldı.
Benzer'in cenazesi öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Pelitköy mezarlığına defnedildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.